Futbol böyle bir oyun aslında. Futbol mücadelelerin oyunu. Bu mücadeleler her zaman var olacaklar. Aslında bizim benim yapmam gereken şey kendi takımıma odaklanmak, kendi yapabileceklerime odaklanmak, kendi takıma neler katabilirim, onlara ne gibi faydada bulunabilirim. Bunlara odaklanmak. Benim odaklanacağım nokta bu olacak. Bu rekabet tabii ki olacak. Önemli oyuncular var Türkiye Süper Ligi'nde. Bunlarla tabii ki rekabet içinde olacağız ama önemli olan nokta, benim adıma odaklanacağım nokta takıma neler katabileceğim, kendi adıma neler yapabileceğim. Öncelikle burada tekrar olmak beni çok mutlu ediyor. Buna söyleyerek başlayabilirim sözlerime. Daha önce oynadığınız bir yere döndüğünüzde taraftarlar da eğer sizi seviyorlarsa tabii ki ekstra elinizden gelen bütün mücadeleyi vermeye çalışırsınız. Ben de bunu yapacağım açıkçası, çünkü taraftarların burada bana ne kadar büyük bir sevgiyle yaklaştıklarını görebiliyorum, bunu hissedebiliyorum. Farklı bir enerjiyle burada olacağım. Zaten sizin aslında bahsettiğiniz gibi lig başladıkça, maçlar oynandıkça, adım adım ilerledikçe hem fiziksel anlamda hem de güç anlamında daha iyi ileriye gideceğiz mutlaka. Ben de bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğim elbette. Öncelikle ayrıldığım ilk andan itibaren aslında buraya geri dönme niyetimin olduğunu, geri dönme isteğimin olduğunu herkes biliyordu zaten. Hedefim de buraya geri dönebilmekti, çünkü burada ne kadar sevildiğimi, ne kadar taraftarların beni istediğini farkındaydım. Ancak futbol böyle bir oyun. Futbolda öncelikle sizin oynadığınız, sözleşme imzaladığınız kulübün yeni kulübünüzde sizi isteyen kulüple anlaşma sağlaması gerekiyor. Kulüpler arasında bir anlaşma olması gerekiyor ki sizin ayrılışınız onaylanabilsin. Böyle de olmuştu aslında. Trabzonspor'un beni ne kadar istediğini biliyordum. Ben de geri dönmek istemiştim. Ancak oynadığım bir kulüp vardı. Sözleşme imzaladığımız bir kulüp vardı. O kulübe de saygımı göstermek zorundaydım. Southampton'ın kararına saygı duymak zorundaydım. Ama tabii ki onlar da zaten Trabzonspor'a geri dönme isteğimi ve talebimi iletmiştim. O dönem maalesef bu anlaşma olmadı. Ancak şu an oldu, yine tekrar beraberiz. Dediğim gibi aslında o dönem de gelme niyetim vardı. Zaten bunun sözünü de vermiştim. Geri dönmek istediğimi de belirtmiştim. Ama takımların arasındaki anlaşmaya ve imzaladığım sözleşmeye de saygı duymak zorundaydım. Öncelikle takımda olabildiğince fazla sayıda oyuncunuzun olması, rekabetin olması her zaman tabii ki takım adına olumlu sonuç verecektir. Sizin verdiğiniz Felipe örneğinden yola çıkacak olursak eğer, Felipe gerçekten genç, hızlı, güçlü bir santrafor oyuncusu. Bize büyük katkılarda bulunabilecek bir oyuncu. Onunla beraber oynamak ya da diğer arkadaşlarımızla beraber oynamak tabii ki güzel olacaktır. Ancak bunun kararını, yani tek santrafor mu çift santrafor mu oynayacağımızın kararını ya da sistemin nasıl bir sistem olacağının kararını her zaman hocamız verecek. Ancak ben tek santraforda oynasam, çift santraforda oynasam mutlu olacağım. Çünkü önemli olan takıma katkıda bulunabilmek. En önemli olan şey Trabzonspor'da bulunan tüm oyuncuların takıma elinden gelen her şeyi vermeleri. Çünkü burada takıma katkıda bulunmak için buradayız. Beraber bir hedefimiz var. Ancak bu hedefe de yalnızca herkes elinden gelen en iyisini yaparsa ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle şöyle ifade edebilirim. Gittiğiniz her takımda farklı oyuncularla, farklı hocalarla çalışırsınız, farklı ekiplerle çalışırsınız. Sizden farklı talepleri olabilir, farklı istekleri ve beklentileri olabilir.
Sizin için önemli olan, bir oyuncu için önemli olan şey bunlara çabuk adapte olabilmek ve çabuk yanıt verebilmek. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi bir önceki hocamız, bu şu anki çalıştığımız hocamız, hepsinin tabii ki sistemsel olarak farklılıkları var. Sizden beklentilerinde, taleplerinde farklılıklar var. Ama sizin oyuncu olarak yapmanız gereken şey öncelikle hocanızın isteklerine karşılık verebilmek, onun dediklerini yapabilmek. Sonrasında tabii ki kendi kalitenizi ortaya koyup kendi farkınızı yaratabilmeniz. Ben de aynısını yapmaya çalışıyorum. Daha önceki geldiğim dönemde de neyi yapmaya çalışırsam yine bu şekilde de kalitemi ortaya koymaya çalışıyorum. İkinci sorunuz, ikinci ma- ilk maçta oynayıp oynayamayacağımla alakalı sorunuzla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Muhtemelen oynayacağım çünkü eğer bir aksilik yaşanmazsa, herhangi bir sıkıntı yaşamazsam ilk maçta oynayabilecek durumda olabileceğimi düşünüyorum.